Ultisinin içindeyken keserim seni. Amına kodumun oğlu. Evet arkadaşlar. İlao bir tur daha motor oldu.
Sedo satsana şunu ya. Dümdüz çık.
Sattım. Sattım abi.
Dümdüz çık abi. Çık çık, hiç geri dönme, çık.
Dö dönmeyeceğim.
Oh, a, eline ayağına sağlık. İçim soğumadı orospu çocuğuna.
Hı. O kadar kötü mü ya?
Geldim Sedo, şimdi kestik. Bir abi.
O kadar, o kadar kötü mü la gerçekten Mao?
Kötü de kelime mi kardeşim?
Ha? Ciddi misin la? Karmadan iyi mi kötü mü?
Karmadan kötü.